Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersinde iş, oluş ve hareket bildiren sözcükleri işleyeceğiz. Çocuklar, iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz aynı zamanda eylem diyoruz. Eylem bir cümlenin en önemli ögesidir çocuklar. O olmadan cümle kurulamaz. Şimdi aşağıdaki resimleri inceleyelim ve altlarındaki yazıları da inceleyelim ve kırmızı yazılan sözcüklere dikkat edelim çocuklar. Resmi inceledik. Ayşe yüzünü yıkıyor. Burada yıkıyor sözcüğü bir eylemdir. Yani bir iş yapıldığını belirtiyor. Doğan kitap okuyor. Burada okuyor sözcüğü aynı şekilde bir iş yapıldığını belirtiyor. Ali dişlerini fırçalıyor. Yine fırçalıyor sözcüğü bir işin yapıldığını belirtiyor. Tuğçe yazı yazıyor. Yazıyor sözcüğü bir eylemdir çocuklar. Burada da yine bir iş yapılıyor. Zerrin ip atlıyor. Atlıyor sözcüğü bir eylemdir ve hareket belirtiyor çocuklar. Aynı şekilde Hakan top oynuyor. Oynuyor sözcüğü bir hareket belirtiyor. Şimdi bu kırmızı yazılan sözcükleri çıkarttığımızda cümlenin hiçbir anlamı olmaz çocuklar. Bu nedenle cümledeki en önemli öge iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. Şimdi diğer örnekte biz bu sözcüklerin cümlede bulmaya çalışacağız. Neler bildirdiğini. Evet, aşağıdaki cümleleri inceleyelim. Şimdi Rüya ödevini yapıyor. Buradaki yapıyor sözcüğü iş belirtiyor, iş bildiriyor. Leman ip atlıyor. Atlıyor sözcüğü eylemdir ve hareket belirtiyor. Dün yağmur yağdı. Yağdı sözcüğü oluş bildiriyor. Çocuklar oluş mu, iş mi, hareket mi olduğunu belirlemek için oluş bildiren sözcükler genellikle doğa olaylarını esas alıyor. Mesela yağmurun yağması, şimşeğin çakması, karın yağması, meyvelerin olgunlaşması, çiçeğin açması bunlar oluştur. Hareket bildiren sözcüklerde zaten Bora denizde yüzüyor sözcüğü, yüzmek, atlamak, koşmak bunlar bir harekettir. Yüzüyor sözcüğü hareket bildiriyor. Annem bulaşıkları yıkıyor. Bir şeyi tamir etme, yıkama, temizlik yapma bunlar iş bildiriyor. Ödev yapma bunlar iş bildiriyor çocuklar. Baharda çiçekler açtı. Açtı sözcüğü oluş bildiriyor. Şimdi cümlelerdeki iş, oluş, hareket bildiren sözcükleri bulalım çocuklar. Birinci cümleyi okuyalım. <clears throat> Annem yemek yaptı sözcüğünde, cümlesinde iş, oluş, hareket bildiren sözcük yani eylem hangisi çocuklar? Bulabildiniz mi? Annem yemek yaptı. Evet, yaptı sözcüğü buradaki eylemimiz. Peki diğer cümleye geçelim. Ablam saçlarını taradı. Evet, taradı sözcüğü bizim eylemimiz. Diğer cümleye geçelim. Kardeşim oyun oynadı.
Bulabildiniz mi çocuklar? Evet, oynadı sözcüğü eylem. Ödevlerimi yaptım. Burada da yaptım sözcüğü cümlenin eylemi. Ağaçlar çiçek açtı. Açtı sözcüğü cümlenin eylemi. Kuşlar yuva yaptı cümlesinde yaptı sözcüğü cümlenin eylemi. Çağla bahçeye çıktı. Çıktı sözcüğü cümlenin eylemi. Deren mutfağa gitti cümlesinde gitti sözcüğü cümlenin eylemi. Hareket bildiren sözcük. Özgür kitap okudu cümlesinde okudu sözcüğü cümlenin eylemi. Babam fidan dikti cümlesinde dikti sözcüğü cümlenin eylemi. Peki çocuklar, buraya dikkat ettiniz mi? Buraya kadar olan cümlelerde bakın iş, hareket, oluş bildiren sözcükler yani eylemler genellikle cümlenin sonunda yer aldı. Peki neden sonunda yer aldı? Çünkü bunlar kurallı cümle çocuklar. Kurallı cümlelerde, kurallı cümleleri işlemiştik. Kurallı cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler cümlenin genellikle sonunda bulunur. Cümlenin sonunda bulunuyorsa eğer bu kurallı cümledir. Fakat bazı cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler cümlenin sonunda yer almaz. Ya ortasında yer alır ya başında yer alır. Bunlara da kurallı olmayan cümleler demiştik. Mesela bu son iki cümleyi de ondan örnek verdim. Mesela Ankara'dan geldi dedem cümlesinde iş, oluş, hareket bildiren sözcük hangisidir sizce? Evet, geldi sözcüğü hareket bildiriyor ve bu cümlenin bakın ortasında yer almış. Peki diğer cümleye geçelim. Bindi adam otobüse cümlesinde acaba hangisi eylem? İş, oluş, hareket bildiren sözcük hangisi çocuklar? <clears throat> Bindi. Evet, burada da bakın başta yer almış. Demek ki bu iki cümle kuralsız cümle. Yukarıdaki cümleler ise kurallı cümle. Bu arada bunu da tekrar etmiş olduk çocuklar. Demek ki iş, oluş, hareket bildiren sözcükler sondaysa kurallı cümle, ortada ya da baştaysa kuralsız cümle. Evet, diğer çalışmamıza geçelim. Evet, şimdi burada cümleleri hareket bildiren sözcüklerle tamamlayalım. Uygun sözcüklerle tamamlayacağız çocuklar. Evet, siz de okuyun, siz de tamamlamaya çalışın. Videoyu durdurup tamamlayabilirsiniz istiyorsanız. Dedem bize masal nasıl tamamlanabilir? Hangi iş, oluş, hareket bildiren yani eylemle tamamlayabiliriz? Dedem bize masal anlattı. Değil mi çocuklar? Peki Erhan köye gitti. Arılar çiçekten çiçeğe konuyor. Yemeğimin hepsini ne yapmış olabilirim? Bitirdim. Evet, güzel bir film izledik. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Evet çocuklar, bugün sizlerle iş, oluş, hareket bildiren sözcükleri işledik. Çocuklar, iş, oluş, hareket bildiren sözcükler cümlenin genellikle sonunda oluyor. Bunlara biz kurallı cümle diyoruz. İş, oluş, hareket bildiren sözcükler eğer sonda değilse, cümlenin sonunda değilse, ortasında ya da başındaysa bunlar kuralsız cümleler. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.